Unity Tekstil, Nesrin İçli ile Perspektif programını sunar.
Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz İthalat ve Finansal Risk Yönetimi Müdürü Bengü Yılmaz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar, bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ben Bengü Yılmaz, Konya doğumluyum. İlk ve orta öğrenimimi Konya'da tamamladım. Koç Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünden mezunum. Daha sonra özel sektörde iş hayatına başladım. 2020 yılında da sermaye piyasalarında yüksek lisansımı tamamladım ve SPK lisanslarımı aldım. Şu anda da Almesan Alüminyum şirketinde ithalat ve finansal risk yönetimi müdürü olarak çalışıyorum.
Harika bir eğitim ve mesleki kariyer.
Teşekkür ederim.
Tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu sektöre ilginiz nasıl başladı?
Şöyle söyleyeyim, firmam alüminyum üretimi yapıyor ve alüminyumun şöyle bir farklılığı var. Alüminyum borsaya kote bir emtia. Dolayısıyla ilk başta aslında satın alma ve ithalat süreciyle başlayan kariyer yolculuğum diyeyim, risk yönetimine doğru biraz evrilmeye başladı. Burada firmamızda bir süre sonra hani risklerin yönetilmesini de aktif olarak yapmaya karar verdik ve yönetim kurulumuzun onayıyla risk yönetimi departmanını kurduk. Bu departmanın kuruluşunda da bulunduğum için kendimi şanslı hissediyorum bir şeylerin oluşması aşamasında.
Ne güzel.
Bununla ilgili Londra Metal Borsası'nın düzenlediği eğitimlere katıldım. Çünkü nasıl yapılacağını biz de çok bilmiyorduk. Türkiye'de çok genç bir alan çünkü hatta hala olgunlaşmamış bir alan. Daha sonra yatırım kuruluşlarıyla, finans kuruluşlarıyla birlikte pozisyon almaya başladık ve emtia kısmındaki risk yönetimimizi yapmaya başladık aktif olarak. 2015 yılından beri yapıyoruz. Sonrasında diğer finansal riskler nelerdir diye bunları değerlendirip işte döviz riski olsun, parite riski olsun, hatta bugün enerji riski olsun. Bunlarla ilgili de hani ne yapabileceğimizi düşünmeye başladık ve türev işlemler aracılığıyla bu tarafa da yoğunlaştık. Bunlar için de bir yüksek lisans yaptım.
Ne güzel.
O şekilde desteklemeye çalıştım.
Çok tebrikler. Verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. Tabii, şimdi firmamızda hem ham maddenin satın alınması ile ilgili görevlerim var hem de bu ham madde ile ilgili risklerin yönetilmesinden sorumluyum. Aslında müşteriden satış siparişinin gelmesinden başlayıp müşteriye o ürünün gidip üretilip gidip ödemenin gelmesine kadar devam eden bir süreç ve buradaki alüminyumdaki fiyat oynaklıklarından, döviz ya da paritedeki kur oynaklıklarından firmamızın zarar görmemesini sağlamaya çalışıyorum. Bunları da türev işlemler aracıyla yapıyoruz.
Harika. Peki risk yönetimi nedir ve neden önemlidir?
Teşekkür ederim. Risk yönetimini anlamak için öncelikle bir riskin ne olduğundan kısaca bahsetmek istiyorum.
Hı hı. Tabii.
Risk terimi İtalyanca risiko kelimesinden geliyor ve karşılaştığında olumsuz bir sonuç alabileceğimiz bir durumu ifade ediyor.
Bugün reel sektördeki firmaların riski nedir? Mesela döviz borcu olan bir firmanın ileride TL'nin değer kaybetmesi durumuyla karşı karşıya kalırsa bu bir firma için bir risktir. Ya da bir emtia alıyorsunuz, ileri tarihte müşteriniz fiyatı sabitlemiş. Bunun fiyatını sabitleyemiyorsanız emtia fiyatlarındaki oynaklık sizin için bir risktir. Ya da enerji yoğun bir üretim yapan bir firmanız varsa buradaki enerji maliyetinizin yönetilememesi sizin firmanız için risktir. Bunlar sadece finansal riskler. Yani bunları yönetemediğiniz zaman aslında maliyetinizi de yönetemiyorsunuz demektir. Risk yönetimini iki şekilde yapabilirsiniz. Birincisi bilançodaki bazı değerlerle, bazı kalemlerle oynayarak, birbirine meç ederek diyeyim, risk yönetiminizi sağlayabilirsiniz. Mesela ileri tarihte döviz yükümlülüğü olan bir firmanın aynı tarihte bir döviz mevduat girişi varsa o zaman bu firma bu natural hedge dediğimiz doğal hedgeleme yöntemiyle kendini korumuş olur.
Bir denge kuruluyor o şekilde.
Denge kurulmuş oluyor ama ve bu maliyetsiz bir şekilde yapılmış oluyor.
Hı hı.
Ama bunları yapamadığınız zaman da maalesef <laughs> olmuyor.
Her zaman öyle olmuyor tabii.
Bunları yapamadığınız zaman da türev işlemler dediğimiz vadeli piyasalar devreye giriyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve future, forward, swap, opsiyon gibi çeşitli türev enstrümanlar kullanılarak firmalar gelecekteki risklerini yönetebiliyorlar.
Hı hı. Çok önemli bir konu gerçekten.
Evet.
Firmaya ayrı bir tabii vizyon katıyorsunuz, yol haritası çiziyorsunuz, aksiyon planı.
Evet. Evet.
Bu son derece önemli, risklerin görülmesi ve gerekli tedbirlerin alınması.
Evet.
Fakat ülkemizde risk yönetiminin yeterince ilgi gördüğünü düşünüyor musunuz? Bu konu hakkındaki görüşünüz nedir acaba? Uygulanıyor mu bu?
Ben özellikle reel sektörde yeterince bilinmediğini ve uygulanmadığını düşünüyorum. Risk yönetimi uygulamaları yeterince yerleşmiş değil.
Hı hı. Hı hı.
Bunun en temel sebebi hala pek çok kişi tarafından aslında bilinmiyor olması.
Maalesef.
Ya ben bugün gündelik hayatımda da insanlarla iletişimde anlattığım zaman birçok insanın bunu bilmediğini ama öğrendiği zaman çok ilgi duyduğunu fark ediyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir de reel sektör firmalarında böyle bir zorunluluk yok. Mesela finans kurumlarında ya da işte bankalarda BDDK ya da SPK tarafından belirlenmiş risk limitleri var ve bunlara göre hareket edilmesi gerekiyor. Ama reel sektör için belirlenmiş risk kriterleri ya da bunları nasıl yapacakları ile ilgili bir düzenleyici otorite yok. Bu yüzden de firmalar kendi organizasyonel yapıları içerisinde bunu düşünüp görmeleri gerekiyor. Yani bir firmada böyle bir vizyon varsa o zaman ilerleniyor bu konuda, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Önemiyle ilgili de şunu söyleyeyim. Yani reel sektörde bir firmanın üretim maliyetlerinin %50'sinden daha büyük bir kısmı emtia ve enerji maliyetlerinden kaynaklanıyor. Yani siz bu maliyetlerinizi bilemediğiniz zaman neredeyse %50 oranında ürettiğiniz ürünün maliyetini bilemiyorsunuz demektir.
Son derece önemli gerçekten.
Evet.
Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan bahseder misiniz?
Tabii biz bugün Almesan Alüminyum olarak Almesan'dan mutfak eşyalarına, ambalajdan enerjiye, savunma sanayine kadar pek çok endüstriyle çalışıyoruz. Çünkü aramalı üretiyoruz.
Hı hı.
Firma olarak buradaki hedefimiz de alüminyumun kullanıldığı her sektöre, insana, doğaya, çevreye saygı anlayışıyla maksimum katkıyı sağlamak. Verimli üretim, Ar-Ge ve inovasyon çalışmalarıyla olabildiğince yüksek katma değerli niş ürünler yaparak da dünya piyasasındaki yerimizi daha güçlü hale getirmeye çalışıyoruz.
Harika.
Aynı zamanda da sadece yani firmamız için değil, alüminyum sektörü için, ülkemizdeki demir ve demir dışı metaller sektörleri için de çalışmalarımız bulunuyor. Yaklaşık bir 7 senedir Türkiye'de bir serbest bölge içerisinde Londra Metal Borsası depolarının kurulması ve Türkiye'nin enerjide olduğu gibi emtiada da metalde de bir lojistik küresel güç olması ile ilgili çalışmalarımız da sürüyor.
Harika. Gerçekten ülkemiz için de gurur verici bir şey bu, değil mi?
Evet, evet,
Yurt dışıyla böyle bağlantılı bir borsaya kote olması çok gurur verici gerçekten.
evet.
Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir?
Risk yönetiminde zamanlama çok önemlidir. Yani biz mesela bireysel hayatlarımızda da maalesef bir krizler olduktan sonra tedbir almaya başlıyoruz.
Hı hı. Maalesef.
Mesela deprem oluyor, sonrasında bir korku endeksiyle insanlar harekete geçiyor ama sonrasında unutuluyor.
Tabii. Hı hı. Maalesef. Hı hı. Maalesef.
Maalesef risk yönetiminde de böyle bir şey olabiliyor. İnsanlar işte döviz kurunda bir hareketlilik olunca, emtia fiyatlarında volatilite artınca genelde bunları yapmaya karar veriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama maalesef evet, evet, <chuckles>
Halbuki VUCA ortamındayız, değil mi? Sonra volatilite deyince aklıma geldi. O hep göz önünde bulundurulmalı. Çok değişken, değil mi?
evet, evet, evet.
Yani stabilizasyon yok ne yazık ki piyasalarda.
Ve hani kriz zamanlarında bu işlerin maliyeti çok daha fazladır. Sigorta maliyetleri fazladır, daha yüksek primler ödersiniz.
Hı hı.
O yüzden zamanlama bu işte çok önemli olduğu için risk yönetimi yapacak kişilerin de proaktif bir vizyona sahip olması gerekir.
Hı hı. Öngörüde bulunacak bir kere tabii.
Öngörüde gelecekte olabilecek şeyleri tahmin edip bunlara göre tedbir alabilme, plan yapabilme yeteneği, bu çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İkincisi, bütün dünyayı takip ediyor olmanız lazım. Yani sadece kendi ülkeniz ve sektörünüzü, Çin'de neler oluyor, Amerika'da neler oluyor, bütün dünyayla ilgileniyor ve bunların bağlantılarını kurabiliyor olmanız lazım.
Tabii. Hı hı. Analitik düşünce yapısı, değil mi?
Evet,
Yani bizim ülkemiz nasıl etkilenecek, ekonomiyi nasıl etkileyecek?
evet.
Son derece.
Bugün Süveyş Kanalı'nda yaşanan krizden dolayı emtia fiyatlar artıyor, konteynerler gelmiyor.
Tabii olayı en son maalesef çok arttı. Çok fiyatlar arttı.
Bunları takip ediyor olmak gerekiyor.
Maalesef. Göz önünde bulundurmak önemli çünkü bir kriz yaratıyor gerçekten. Yani bu lojistik sektörünün bu şekilde bloke olması, zarar görmesi her şeyi alt üst ediyor zaten.
Evet. Evet. Evet.
Pandemi döneminde de böyle bir olay olmuştu.
Oldu. 2 sene önce de bir gemi tıkamıştı.
Evet, maalesef Süveyş kanalında olmuştu.
Evet.
Yani o zaman da bütün lojistik sektörü etkilendi ve bütün dünyayı sarstı bu olay yani.
Evet. Çünkü dünya ticaretinin yaklaşık %12'sinin geçtiği bir kanaldan bahsediyoruz.
En önemli tabii. Tabii Süveyş Kanalı, Kızıldeniz, bunlar çok önemli alanlar gerçekten.
Evet.
Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Teşekkür ederim, size de öyle.
Çok mersi. Programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Son olarak ya ben hani risk yönetiminin maalesef yeterince olgunlaşmadığını düşünüyorum ülkemizde. Firmaların hani bu konuya daha fazla eğilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bugün yapılan araştırmalar bize şunu gösteriyor. Etkin bir risk yönetimi mekanizması bir firmanın değerini %5 oranında arttırabiliyor, etkileyebiliyor. Sizin karlılığınızı etkileyebiliyor. Hatta belki hani bir işletmenin sonu bile olabiliyor, öyle söyleyeyim. Ve yaşadığımız son 5-6 senedir yaşadığımız olaylar bize risk yönetiminin önemini daha da çok gösterdi. Çin-Amerika savaşı, pandemide yaşadığımız kapanma, tedarik zincirinin kırılması, sonra açılmayla birlikte talepte patlama, fiyatların artışı, bugün işte Ukrayna-Rusya savaşı, olası yaptırımlar. Bunların hepsi, hatta az önce konuştuğumuz Süveyş Kanalı krizi dahil olmak üzere risklerin bizleri nasıl etkilediğini çok iyi gösterdi. O yüzden ben firmaların olabildiğince hani bu konuda daha aktif olmasını isterim. Çünkü ne kadar çok firma yaparsa alanımızda bu kadar gelişir.
Kesinlikle harika bir mesajdı.
Evet.
Katılımınız ve önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Sağ olun.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz İthalat ve Finansal Risk Yönetim Müdürü Bengü Yılmaz'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Unity Tekstil, Nesrin İçli ile Perspektif programını sundu.